Neslihan, tekrar selamlar.
Merhaba Oytun, selam.
İlk programımızı yayınladık. Ne düşünüyorsun? Geri dönüşler nasıl?
Güzel dönüşler oldu. Takipçilerimiz ve danışanlarımız her zaman bizimle birlikteler zaten. Programdan çok faydalandıklarını söylediler. Birçok telefondan da görüştüğüm özel danışanlarımla da bu konuda istişare ettik, birlikte konuştuk. Kutladılar bizi tabii. Böyle bir şeyin gerekliliğinden de bahsettiler. Bizi işte YouTube kanalında görmek, programlarımızı görmek, daha sık program, daha sık aralıklarda programlarda izlemek gibi taleplerini belirttiler. Bize teşekkür ediyoruz. Gücümüz yettiğince onlarla birlikte olacağız.
Teşekkürler. Şimdi bugünkü konumuza gelelim. Bugün biraz aslında ilişkilerde monotonluk üzerine konuşacağız.
Evet.
Çünkü bu birçok çiftin yakındığı bir konu.
Hı hı.
İlişkilerde özellikle belli bir süreyi birlikte geçirmiş çiftler artık hayatlarının çok standart ve heyecansız hale geldiği hakkında şikayetlerde bulunuyorlar. Bu konunun sebebi nedir?
Hı hı. Yani çünkü ilişkiyi hep böyle belli bir temel üzerinden belli başlıklar dahilinde aldıkları için böyle. Yani yaratıcı olmadıkları için tarafların bu şekilde oluyor. Öncelikle bizim ilişkiden de bağımsız olarak yaratıcı bir hayatımızın bulunması gerekiyor. Bu sadece ilişki kalitemiz değil, yaşamla kurduğumuz bağın, yaşam enerjimizin, yaşam kalitemizin artması adına da çok önemli. Onun için yaratıcı enerjimizi ortaya çıkaracağımız yenilikleri, oyunsulukları, yeni deneyimleri ortaya koyacağımız etkileşim alanları kurmak şart. Yoksa kurmazsak zaten ilişki dediğimiz şey, evlilik dediğimiz şey yapısı olan, temeli olan, çatısı olan, renksiz, dümdüz bir yapı.
Sen ilişkilerde yaratıcılığın öneminden de aslında oyun kavramından da çok sık bahsediyorsun. Bu yüzden ikisini de ayrı ayrı soracağım.
Evet. Hı hı.
Öncelikle yaratıcılıktan kastın nedir? Bir çift birlikte ne yaratabilir, ne yapabilirler?
Hı hı. Ya öncelikle ayrı ayrı yaratım alanlarının olması gerekiyor. Çünkü ilişkilerin monotonluğunun sebebi de birbirlerine çok fazla yapışmaları, sarmaları ya da kadının fazla ilgi beklentisine girmesi, o beklentiyi erkeğin karşılayamaması, birbirleriyle açık iletişim kuramamaları, tensel ve duygusal olarak farklı kafa yapılarında ve psikolojilerde olmaları bunlar etkiliyor. Yani öncelikle ben iki ayrı birey gibi bu kişilerin ilgi alanlarının işte nelere yetenekleri varsa, nelere yönelmek istiyorlarsa bunların aktive edilmesi taraftarıyım. Sonra ortak olarak da bir şeyler yapmaları gerektiğini taraftarıyım. Mesela bunlarda en baştaki konular hobiler oluyor. Yani işte benim sesim güzelse işte bir koroya giriyorum. Ne bileyim Beriki'nin mimikleri güzelse bir tiyatro grubuna katılıyor. İşte Beriki'nin çizimi güzel oluyor. Yani bunların üstünde de durmamız gerekiyor. Biz yaşamı hani işten eve, evden işe ya da belli kazançlar elde edeceğiz gibi genel çerçevede yaşıyoruz ama bu genel çerçevede bir süre sonra sığmamaya başlıyoruz. Onun için bizim özel olarak kendimizin neye yeteneği var? Artı partnerimle birlikte ortak neler üretebilirim? Ortak yeteneklerimiz ya da ortak üretimlerimiz doğrultusunda neler yapabiliriz diye düşünebiliriz.
Aslında yani ortak bir şeylerden zevk almaya başlamadan önce insan önce bir kendiyle olmaktan zevk almalı demek istiyorsun, değil mi?
Tabii.
Ya zaten insan kendi yalnızlığını çözemezse, yalnızlığıyla zevk alamazsa, yalnızlığını renklendiremezse bir ilişkide de, bir evlilikte de, bir iletişimde de bunu başaramaz. Çok zor.
Peki oyunsallıktan kastın nedir Neslihan? Yani nasıl oyunlardan bahsediyoruz?
Hı hı. Ya şimdi roller var yani oyun denilince şey anlaşılıyor. Böyle birbirimize numara yapacağız, işte kendimiz olmayacağız. Tam tersi zaten kendimiz olamayız. Yani kendimizi bile zor anlıyoruz. Bir de kalkıp karşı tarafın bizi anlamasını beklemek çok afaki olur. Yani çok doğru olmaz. Yani rollerle mesela işte genel heteroseksüel ilişkiye baktığımızda kadın erkek rolü var zaten. Bunlar rol. İşte sevgililik rolü var. Erkek sevgili, kadın sevgili. İşte evliliğe giderse karı kocalık, yani bunlar hep roller zaten. Bu rollerin altını doldurabileceğimiz oyunlar oynamamız gerekiyor. Oyunsuluğun en büyük şeyi, temeli eğlenceye dayanır. Yani biraz birlikte eğlenebilmek, birlikte yaratabilmek, birlikte rahatlayabilmek, birbirimizle açık iletişim kurabilmek bu oyunsuluğun parçalarını oluşturuyor. Yoksa biz sevdiğimizle sürekli kavga edeceksek, onu yaralayacaksak, içimizden geçenleri üslubunca onun da anlayacağı şekilde kullanamayacaksak, yani böyle bir işkenceyi niye sürdürelim? Yani ilişkiler daha çok işkence gibi yaşanmaya başlıyor öyle olunca.
Peki ilişkideki bu monoton akışı kırma konusunda sence kadının mı rolü daha büyük, erkeğin mi rolü daha büyük?
Kadının rolü daha büyük. Çünkü bir kere zaten baştan ilişkiyi isteyen, açıkça bunu ifade eden isim kadınlar oluyor. Yani kadınlar bu talepte bulunuyorlar. Çünkü erkeklerin doğası şöyle, hani ilişki olursa yaşıyorlar, ilişki olmazsa kendi hayat akışlarına devam ediyorlar. Ama kadınlar için ilişkiler daha belirleyici oluyor. Yani mutlaka hayatımda biri olsun, bir ilişkim olsun ya da ileriye dönük bir birlikteliğim olsun gibi. Bir de kadınlar daha yaratıcı varlıklar aslında. Yani tezat olarak kendi yaratıcılıklarını budadıkları için ilişkide çok çekilmez, çok konuşan, çok renksiz, çok ağlayan, çok trip atan varlıklar gibi görülüyorlar. Çünkü kendi yaratıcılıklarını hiçe sayıyorlar. Yani sanki sadece ilişkileri var ve başka hayatları yok gibi. Halbuki başka hayatları olduğu zaman kadınların, yani başka ilgi odakları, başka yeteneklerini ortaya koyduğu alanlar, arkadaş çevreleri zaten ona karışmayacak, o alanda kadının rahatlamasını sağlayacak erkek de o kadın için doğru kişi oluyor. Yani doğru erkek sizin rahatladığınız, sizin kendinizi ifade ettiğiniz, kadın olarak kendinizi güçlendirdiğiniz yerlere destek olur. Siz biraz da o erkeği ittirirsiniz. Hadi sen de gel, şuraya gidelim hayatım, birlikte spor yapalım. İşte sen de bunlara layıksın. Hadi gel şurada işte workshop varmış, seramik workshop, ona katılalım. Gel resim kursuna, işte gel doğa yürüyüşü varmış. İşte benim sevgilim, işte benim kocam, eşim oralarda da bir boy göstersin gibi erkeği daha teşvik eden varlık kadındır. Erkekte de o yaratıcı enerji var ama hani erkeğinki kadınınki kadar belirgin ve merkezli değil. Çünkü erkek hani sistemsel olarak da o erkek egemen sistemi temsil ettiği için o tek renkliliğe, tek düzeyliliğe Alışmıştır ama tabii ki onu çekip çeviren, onu peşinden koşturan, ona renkli bir dünya sunan kadına da erkek hayır demez. Hatta öyle kadına daha fazla hayran olur ve daha fazla saygı duyar.
Anlattıklarından anladığım şu aslında, hani bizim bir atasözümüz vardır işte, saçını süpürge etmek.
Hı hı.
Yani sen günümüz ilişkilerinde bir kadının saçını süpürge etmesi ilişkiyi canlı tutmak için yeterli değil diyorsun aslında. Kendisini bütün gün eve kapatıp bütün gün hizmet ediyor olsa da aslında bu tam olarak yeterli değil. Öncelikle kendisini geliştirmesi lazım diyorsun.
Evet. Ya zaten şimdi dilde başlıyoruz. Saçını süpürge etmek. Niye bir insan kendi saçını süpürge gibi görüyor? Yani tamam, bunlar bize işlenmiş kalıplar, bunların eksileri artıları da var ama fark etmek gerekiyor. Yani benim saçlarım değerli. Ben bunu süpürge gibi kullanmayayım da daha ipeksi bir <laughs> şekilde kullanayım. Daha hayattan zevk alayım şeklinde. Çünkü kadınlar da şikayet etmeye çok alışmışlar. Yani bunu bir konfor aracı haline getiriyorlar. Hatta bazı feminist söylemlerde ki ben de o yapılanmaların bazen içindeyim. Bundan sürekli bir şikayet etme olayı var. Tamam, buna hak veriyorum. Kadınlar çok zor süreçler yaşıyorlar. Evin içini çekip çevirmeye çalışıyorlar. Çocuk bakımı onlarda. Kimi zaman dışarıda çalışıyorlar ya da ev kadınlarının da ev içi emeği görülmeyebiliyor ama kadın kendini rahatlatırsa aile yapısı ve kurum da, yani evlilik kurumu da rahatlıyor. Kadın bunu anladığı an aslında kendi gelişimini de sağlayacak. Çünkü öteki türlü sürekli şikayet ederek hem bir şeylerden beklenti içine girip hem şikayet ederek aslında en başta kendisini yoruyor kadın. Onun için hani çok zor süreçlerden de geçsek, koşturmalar içinde de olsak, yorulsak da işte çıktığımızda ne bileyim bir spor salonunda 1-2 saat spor yapmak, 2 günde bir, işte evimize yakın bir yere gitmek, işte reformer grupları. Şimdi mesela kadınlara yönelik çok fazla merkez açıldı, alan açıldı, yapılanmalar var, dernekler var, kurslar var. Bunlardan da geri kalmamak lazım. Yani bunlar kadınların kendilerini var etmesi için, bedenlerini keşfetmeleri için, renkli dünyalarını keşfetmeleri için bir araç gibi düşünülebilir. Onun için o araçlardan da geri kalmamaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kalırlarsa eninde sonunda öncelikle kendileri üzülüyorlar.
Bu şikayetlerden bahsettiğinde aklımda benim şu oluştu Neslihan. Mesela çevremizden yine çok duyuyoruz, toplumumuz da gereği. İşte belki ben bunu şöyle yorumluyorum. Hani bazı kadınlar aslında eşlerinin hobilerinin onlardan ayrı olmasından da şikayet ediyorlar.
Hı hı.
Yani mesela işte eşim geliyor bütün hafta sonu maç izliyor.
Hı hı.
Aslında adamın hobisi maç izlemek belki, fakat o onun hobisini gerçekleştirmesini kendisine yapılmış bir saygısızlık veya kendisinin ihmal edilmesi gibi görebiliyor diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Zaten monotonluğu önleyici şey de bu. Biz zaten aynı evin içinde sürekli aynı odada, salonda falan oturmayın diyoruz. İki ayrı televizyon olabilir. Bir çalışma odası olabilir. Yatak odasında bir televizyon olur. İşte hanımlar dizilerini izler.
Beyefendiler maçlarını izler. Yani kadınların da biraz erkek doğasını tanımaları gerekiyor. Yani o adam o işte maçı izlemek istiyorsa, futbola karşı bir zaafı varsa, takıma karşı bir zaafı varsa tam tersi işte kocacığım sen maçını izle, ben de içeride işte kendi dizimi izleyeyim ya da ben dışarı çıkıyorum. Bizim kızlarla biraz çay kahve içeceğim. Yani alternatifleri üretmek kadına aittir. Kadın alternatif üretemediği için erkeğe sarmaya başlıyor. Bu sefer erkek hiç anlamıyor. Yani erkeğin anlayacağı dilden de söylemiyor. Yani hayatım maç izliyorsun ama benimle biraz ilgilensen, senin ilgine çok ihtiyacım var. Sen benim için çok özelsin demiyor. Şu maçı ne anlıyorsun şu maçtan diyor. Kapa. Ya bu dille iletişim kuramaz kadın. Bir de onun üstüne hem onu söylüyor hem erkekten ilgi bekliyor ya da ertesi gün erkeğe daha yumuşak davranıyor ya da kahvaltı yapıyor. Bu sefer erkek anlayamıyor kadını. Yani bu kadın benden gerçekten ne istiyor? Onun için kadınların önce ana amaçları erkeklerle var olmak, eşiyle var olmak değildir zaten. Kendileri var olacaklar. Hatta eşi rahat bıraksın evde onu. Bırakın maç izlesin. Yani tam tersi maç izlesin. Siz gidin, ne yapıyorsunuz? Dışarı mı çıkıyorsunuz? Arkadaşlarınızla mısınız? Odanıza gidin, kitabınızı okuyun. Yani biraz hanımların hayattan zevk almayı da bilmeleri gerekiyor.
Aslında böyle yaparak eşleri için daha ilgi çekici hale gelebilirler diyorsun yani.
Tabii kadın kendi hayatına yöneldikçe, kendiyle ilgili bir şey yaptıkça erkek saygı duyuyor. Yani o yüzden bazı şeyler yanlış anlaşılıyor. Sürekli şikayet ederek kadın erkeği ezerek, yani erkekten bir şeyi bekleyerek saygı elde edemez. Tam tersi ezilmiş gibi görünen, bağımlı gibi görünen, o erkekten önce hiçbir hayatı yokmuş gibi görünen sinirli bir kadın haline gelir. Onun yerine tamam eşim böyle, erkeğin doğası da böyle, ben de kadınım, benim doğam da böyle, ben şu zorlukları yaşıyorum, o da o zorlukları yaşıyor. Ama ben kendi hayatıma da bakacağım ilişkinin ya da evliliğin içinde deyip aslında ilişkinin keyfini sürmesi gerekirken kadınların bunu kendilerine çile haline getirmeleri de onları yıpratıyor tabii.
Var mıdır eklemek istediğin bir şey?
Şimdilik yok. Çok teşekkür ediyorum herkese.
Dolu dolu bir program olduğuna inanıyorum. İzleyenlerin de beğenmesi dileğiyle.
Aynen.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.